Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020 yılı Temmuz ve Ağustos ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Eminim bu video sizin için çok yararlı olacak. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Soruların mantığını kavramaya çalışın. Kanalımdaki diğer videolara göz atın, mutlaka testleri çözün. Lütfen videonun sonunda ise kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. Birinci sorumuz, yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olması ile ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybına ne denir? A. Sara, B. Koma, C. Bayılma, D. Halsizlik. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Koma. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? A. İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması. B. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı karın kaslarına vermesi. C. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. D. Kazazedenin baş boyun gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Kazazedenin baş boyun gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Kontrolsüz kavşağı. B. Demiryolu geçidini. C. Ana yol tali yol kavşağını. D. Dönel kavşak yaklaşımını. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Kontrolsüz kavşağı bildirir. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye baş çene pozisyonu verilmesi uygundur? A. Burun kanaması olan. B. Bulantı ve kusması olan. C. Solunum yolu tıkalı olan. D. Boyun omurlarında zedelenme olan. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Solunum yolu tıkalı olan. Trafikte heyecan ve zevk verici davranışları yapma eğiliminde olan bir sürücünün aşağıdaki davranışlardan hangisini gösterme olasılığı yüksektir? A. Hız sınırına uyma. B. Yayaya yol verme. C. Trafik levhalarını okuma. D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma. Böbrekler insan vücudundaki hangi sistemi oluşturan organlardandır? A. Sinir sistemi. B. Sindirim sistemi. C. Dolaşım sistemi. D. Boşaltım sistemi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Boşaltım sistemi.
Motor yağının zamanında değiştirilmemesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Motorun verimli çalışmasına. B. Aracın daha yavaş gitmesine. C. Akünün daha çabuk bitmesine. D. Motordaki aşıntıların artmasına. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Motordaki aşıntıların artmasına. Yakıtı doğrudan doğruya silindirler içerisinde yakan ve üretilen ısı enerjisini piston biyel mekanizması ile krank miline ileten motorlara ne ad verilir? A. Marş motoru, B. Elektrik motoru, C. İçten yanmalı motor, D. Dıştan yanmalı motor. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. İçten yanmalı motor. Monoküler tek gözü gören kişiler aşağıda verilen sürücü belgesi sınıflarından hangisini almak için başvuru yapabilir? A. B sınıfı, B. C sınıfı, C. D sınıfı, D şıkkı ise E sınıfı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. B sınıfı. Aşağıdakilerden hangisi süspansiyon sisteminde yer alır? A. Şaft, B. Debriyaj, C. Amortisör, D. Diferansiyel. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Amortisör. Yağmurlu havada sileceklerin camı yeteri kadar temiz silememesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Havanın serin olması. B. Silecek lastiklerin eskimesi. C. Cam suyu seviyesinin azalması. D. Silecek motorunun yavaş çalışması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Silecek lastiklerinin eskimesi. Öndeki araç geçilirken geçiş şeridinde ne kadar seyredilmelidir? A. Geçilen aracın boyunun yarısı kadar. B. Geçilen aracın ön hizasına gelinceye kadar. C. Karşıdan gelen araçla karşılaşıncaya kadar. D. Geriyi görme aynasından geçilen araç görülünceye kadar. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geriyi görme aynasından geçilen araç görülünceye kadar. Dizel motorun soğuk havalarda kolay çalışmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar? A. Antifriz, B. Termostat, C. Kızdırma bujisi, D. Hava filtresi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Kızdırma bujisi. Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerinden biri değildir? A. Alkol ve madde bağımlılığı. B. Uzun yolculuklar ve yorgunluk. C. Tehlikeye atılmaya hazır kişilik yapısı. D. Olumsuz hava şartları ve yolların bozuk olması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Olumsuz hava şartları ve yolların bozuk olması.
Araçta kısa devreden doğacak yangın durumunda nasıl davranılır? A. Alternatörün kablosu çıkarılır. B. Akünün kutup başları çıkarılır. C. Distribütörün kablosu çıkarılır. D. Marş motorunun kablosu çıkarılır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Akünün kutup başları çıkarılır. Aracın farlarında arıza giderme veya far değişimi yapıldıktan sonra hangi ayarın yapılması gerekir? A. Rot ayarı, B. Rölanti ayarı, C. Subap ayarı, D. Far ayarı. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Far ayarı. İlk yardımın ABC'si olarak kabul edilen uygulamalardan A neyi ifade etmektedir? A. Kanamanın durdurulmasını, B. Kan dolaşımının sağlanmasını, C. Solunum desteğinin sağlanmasını, D. Hava yolu açıklığının sağlanmasını. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Hava yolu açıklığının sağlanmasını. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1. Motosiklet, 2. Elektrikli bisiklet, 3. Lastik tekerlekli traktör, 4. 3 tekerlekli yük motosikleti. Yukarıdaki taşıtlardan hangilerinin sürülmesi sırasında koruma başlığı takılması mecburidir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. 1 ve 2. Kazazedenin burnundan ve kulağından kan ile birlikte sıvı gelmesi aşağıdaki yaralanma durumlarının hangisinde görülür? A. Şiddetli baş yaralanması, B. Göğüs zedelenmesi, C. Dalak yırtılması, D. Mide delinmesi. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Şiddetli baş yaralanması. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamasıdır? A. Çıkan bölge üzerine masaj yapmak. B. Çıkan bölge üzerine sıcak uygulama yapmak. C. Çıkan bölge ile kalp arasına turnike uygulamak. D. Çıkan bölgenin hareketsizliğini sağlayarak sevk etmek. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Çıkan bölgenin hareketsizliğini sağlayarak sevk etmek. Park edilmiş araçta aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur? A. El freninin çekilmesine, B. Motorun durdurulmasına, C. Park lambasının yakılmasına, D. Yol eğimli ise uygun vitese takılmasına. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Park lambasının yakılmasına.
Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin aşırı şişirilmesi sonucunda oluşabilir? A. Bijon somunlarının gevşemesi. B. Sürüş konforunun azalması. C. Fren hidroliğinin azalması. D. Jantın eğilmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Sürüş konforunun azalması. Aşağıdakilerden hangisi araçta fazla yakıt tüketimine sebep olur? A. Bujilerin yeni olması. B. Yakıt borularının uzun olması. C. Depodaki yakıt seviyesinin düşmesi. D. Tavsiye edilmeyen araç lastiği kullanılması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Tavsiye edilmeyen araç lastiği kullanılması. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Marş motorunda, B. Soğutma fanında, C. Motor devir göstergesinde, D. Akü şarj ikaz ışığı ampulünde. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Benzinle çalışan motorlarda silindirlerde sıkıştırılan yakıt hava karışımının ateşlenmesi ne ile gerçekleşir? A. Fitil ile, B. Kendi kendine, C. Buji kıvılcımı ile, D. Dışarıdan ısıtılarak. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Buji kıvılcımı ile. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminin elemanıdır? A. Termostat, B. Yakıt filtresi, C. Marş motoru, D. Endüksiyon bobini. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yakıt filtresi. Taşıt yolunun karşı tarafına geçecek yayalar aşağıdakilerden hangisini tercih etmelidirler? A. Banketleri, B. Yaya geçitlerini, C. Geçiş yollarını, D. Yaya yollarını. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yaya geçitlerini. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf cihazı bulundurulması zorunludur? A. Otomobil, B. Traktör, C. Motosiklet, D. Otobüs. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Otobüs. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisinin bulunduğu yola motosiklet girebilir? Şıklara bakalım arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerin hangisinde balanssızlık olması düz yolda belli bir hızdan sonra araçta titreşimlere neden olabilir? A. Lastiklerde, B. Pistonlarda, C. Alternatörde, D. Eksantrik milinde. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır, lastiklerde. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Elektrik devresinde aşırı şarj veya düşük şarj olduğunu, B. Arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu, C. Soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini, D. Motor kaputunun tam kapanmadığını. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu. Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Flaşör arızalıdır. B. Distribütör arızalıdır. C. Fren müşiri arızalıdır. D. Geri vites müşiri arızalıdır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Fren müşiri arızalıdır. Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda otobüsler için azami hız saatte kaç kilometredir? A 100, B 110, C 120, D 130. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. 100 kilometre. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın hedeflerinden biri değildir? A. Şokun önlenmesi, B. Kazaların önlenmesi, C. Acil yardım istenmesi, D. Kanamanın durdurulması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Kazaların önlenmesi. Araçların muayene süresi dolmasa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayenesi zorunludur? A. Üzerinde teknik değişiklik yapıldığında, B. Sürücüsü veya işleticisi değiştiğinde, C. Motoru bakımdan geçirildiğinde, D. Sahibi değiştirildiğinde. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Üzerinde teknik değişiklik yapıldığında. Ülkemizde uzun süreli tatil öncesi ve sonrasında trafik kazalarında artış gözlenir. Bu duruma aşağıdakilerden hangisi kesinlikle sebep olur? A. Yayaların otoyola çıkması. B. Araç sayısının fazla olması. C. Araçlardaki yolcu sayısının artması. D. Sürücülerin aceleci ve dikkatsiz davranması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sürücülerin aceleci ve dikkatsiz davranması.
Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerinden birisi değildir? A. Karayollarında gerekli önleyici teknik tedbirleri almak veya aldırmak. B. Karayolu güvenliğini ilgilendiren konulardaki projeleri incelemek ve onaylamak. C. Tüm karayollarındaki işletme standartlarını tespit etmek, yayınlamak ve kontrol etmek. D. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? A. Gabari, B. Azami toplam ağırlık, C. Taşıma sınırı kapasite, D. Yüklü ağırlık. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Taşıma sınırı kapasite. Ülkemizde trafik kazalarındaki kusur oranlarının yüzdeleri yıllara göre dağılımı tablodaki gibidir. Tabloya dikkatli bakalım. Bu verilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? A. Kazaların çoğu insan kaynaklıdır. B. Karayolları, deniz ve hava yollarına göre daha risklidir. C. Toplu taşıma yapılması ülke ekonomisini olumlu yönde etkiler. D. Karayolu ulaşım sistemi diğer ulaşım sistemlerinden daha çok kullanılmaktadır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Kazaların çoğu insan kaynaklıdır. Aracın lastikleri ne zaman kontrol edilir? A. Günde bir, B. Haftada bir, C. 6 ayda bir, D. Araca binileceği zaman. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Araca binileceği zaman. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Atar damarlarda kan basıncı toplar damara göre daha azdır. B. Toplar damarlar genelde cilde yani yüzeye yakındır. C. Kılcal damarlardaki kanama hayati tehlike arz etmez. D. Toplar damar kanamalarında kan koyu renkli olur. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Atar damarlarda kan basıncı toplar damara göre daha azdır. Ülkemizde ilk yardım gerektiren her durumda 112 acil yardım servisinin aranması ve gerekli bilgilerin doğru olarak verilmesi bir insanlık görevidir. Buna göre 112 acil yardım servisinin aranması sırasında dikkat edilecek hususlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Olayın tanımını yapmaktan kaçınmak. B. Kimin, hangi numaradan aradığını bildirmekten kaçınmak. C. Sakin olmak ya da sakin olan bir kişinin aramasını sağlamak. D. Herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa bu durumu sağlık personelinden gizlemek.
Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sakin olmak ya da sakin olan bir kişinin aramasını sağlamak. Aşağıdakilerden hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir? Şıklara bakalım arkadaşlar. Şıkları görüyorsunuz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Hız sınırlaması sonu. Devam ediyoruz. Şekildeki trafik işareti neyi yasaklar? A. Geri gitmeyi. B. Sola dönmeyi. C. U dönüşü yapmayı. D. Ada etrafında dönmeyi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. U dönüşü yapmayı yasaklar. Zorunlu haller dışında şehirler arası karayolunu kullanan motorlu araçlarda araç cinsi gözetmeksizin asgari hız sınırı saatte kaç kilometredir? A5, B10, C15, D20. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 15. Şekildeki araçların bulundukları 1 ve 2 numaralı karayollarının adları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şıklara bakalım. A. Bağlantı yolu, tali yol. B. Ana yol, tali yol. C. Bölünmüş karayolu, bağlantı yolu. D. İki yönlü karayolu, tek yönlü karayolu. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Ana yol, tali yol. Aşağıdakilerden hangisi otomobillerde bulundurulması gereken zorunlu malzeme ve gereçlerden biri değildir? A. Üçgen reflektör. B. İlk yardım çantası. C. Yangın söndürme cihazı. D. Sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. Köprücük kemiği kırıkları tespitinde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? A. Üçgen sargı. B. Tel atel. C. Tahta atel. D. İnce rulo sargı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Üçgen sargı. Sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması kural ihlali sayılır? A. 3 şeritli ve 2 yönlü yollarda sağ şeritten gitmesi. B. Aracın cinsine ve hızına uygun olan şeridi kullanması. C. Geçme, dönme gibi mecburi haller dışında şerit değiştirmesi. D. Şerit değiştirmeden önce gideceği şeritte sürülen araçların güvenle geçişlerini beklemesi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Geçme, dönme gibi mecburi haller dışında şerit değiştirmesi.
Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketimine ilgili yanlış bir bilgidir? A. Kışın araçların yakıt tüketimini yaza göre daha fazladır. B. Aşırı hızlı araç kullanmak yakıt tüketimini arttırır. C. Tekerlerin basınçlarının düşük olması yakıt tüketimini arttırır. D. Akünün işlevini kaybetmiş olması yakıt tüketimini arttırır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Akünün işlevini kaybetmiş olması yakıt tüketimini arttırır. Evet arkadaşlar, bu sınavımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Her videoda söylüyorum. Ne kadar çok test çözerseniz sizin yararınıza olacaktır. Kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Olabildiğince fazla test mevcut. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmında belirtin. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.